Evet, yeni bir balık gününden daha herkese merhabalar. Öncelikle ava başlamadan önce kullandığım takımları tanıtmak istiyorum. Çünkü çok fazla bu konuyla alakalı sorular geliyor. Şöyle hemen göstereceğim. Kullandığım rig takımı. Bakın. Yeşilli sarılı boncuk. Bakın bir de mısır küspesi. Böyle mısır küspesini rig takımına takıp buradan kadar başka bir şey kullanmıyorum. Mısır küspesi görmüş olduğunuz gibi. Boncuklu rig takımı var. Şöyle sarı renkli silikon. Fosfor yeşil de denebilir. Mısır şeklinde o. Şöyle kırmızı yine silikon mısır şeklinde rig takımı. Burada ben balık tutarken işe yarayan en iyi 3 tane rig takımını gösterdim. Mısır küspesi ve rig takımı gösterdiğim şekilde takıyorsunuz, atıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonrası ya nasip. Bu küspe ve rig takımlarını tedarik edebileceğiniz arkadaşı videonun açıklamalar kısmında bıraktım. Oradan kendisine ulaşıp tedarik edebilirsiniz. Ben de ondan satın alıyorum. Gayet de başarılı videolarda da gördüğünüz gibi. Hadi bakalım şimdi takımlarımızı kuralım. Ondan sonra beklemeye başlayalım. Bakalım bugün nasibimizde balık var mı? Hadi rast gelsin. Evet, her zamanki gibi yine sıcak bir gün. Oltalarımı attım şimdi. Artık bekleyeceğiz bakalım. İnşallah güzel balıklar almaya devam ederiz. Rast gelsin. Aldı. Aldı. Evet arkadaşlar. Aldık ama hayli küçük. Pullu sazan. Kepçeye gerek yok. Şöyle çıkaralım. Evet.
Bugünün ilk balığı. Pullu sazan. Hayli küçük. Salacağız arkadaşlar. Hadi bakalım git. Aldı, aldı, aldı. Hadi be. Oltayı suya attı. Of, suya atladım. Suya atladım arkadaşlar, mecbur. Çok büyük bir balık değil. Az kalsın götürüyordu kamışı. Evet, balığı görüyorum şurada. Vay be. Az kalsın oltayı götürdü. Güçlü bir pullu sazan. Evet, biraz yorulsun. Kendini derine atıyor. Güzel, güzel, güzel. Güzel. O kepçelememiz lazım gibi duruyor.
İyi balık, iyi balık. İyi balık, evet, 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 kepçeledik. İyi balık. Vay vay vay, oltayı götürecek kadar varmış. Şuna bakar mısınız be? Çok güzel. Bir pullu sazan. Harika, harika. Çıkaralım, bir ölçü alalım hemen. Evet arkadaşlar, şöyle hemen 2, 4, 6. Çok rahat 60 santimlik bir balık. Güzel bir pullu sazan. Günün ikinci balığı. Heyecan yaptırdı, beni suya attı. Oltayı götürüyordu. Evet. Günün ikinci balığı. Saat 12 civarı. 60 santimlik güzel bir pullu sazan. Az kalsın oltamı götürüyordu. Şimdi bu güzelliği salacağız arkadaşlar. Balık aldı, balık aldı. Evet. Balık aldı, bayağı da açıldı. Açığa gitti. Şöyle sağdan geliyor. Evet, çok büyük değil. Güzel bir pullu sazan. Yapalım. Evet, kepçeledik. Kepçeledik.
Evet. Günün üçüncü balığı. Yine bir pullu sazan. Yine bir pullu sazan geldi. Evet, şöyle bir boyuna bakalım. 2, 4, 45 santimlik limit üstü güzel bir pullu sazan. Evet arkadaşlar. Öğleden sonra saat 1. Şöyle 45 santimlik bir pullu sazan aldım. Şimdi salacağız. Evet, gitti. Atar atmaz balık aldı arkadaşlar. Evet. Evet. Aldı. Dibe gitmiş. Çok enteresan. Evet. Dışarıda. Sağa doğru. Diğer oltadan kurtaralım. Küçük bir balık. Daha yeni atmıştım. Evet. Evet. Aynalı sazan. Bugünün <laughs> ilk aynalı sazanı. Tamam, şöyle. Küçük bir aynalı sazan arkadaşlar. Böyle çıkaralım yavaşça. Evet, evet. Günün ilk aynalısı. Güzel bir balık. Şöyle gösterelim. Güzel bir aynalı sazan. Muhtemelen 40 santim vardır. Ama benim için hayli küçük bir balık. Salıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Daha büyükleri rastgele. Şöyle bırakalım. Gitti.
Vuruş var, vuruş var. Evet. Emin olalım aldığından. Aldı mı acaba? Ya da çok küçük bir balık. Muhtemelen küçük bir balık var. Bakalım arkadaşlar hemen. Çok küçük. <laughs> Çok küçük bir pullu sazan. Bayağı küçük. Güzel bir pullu sazan. Evet. Bırakalım arkadaşlar hemen. Zarar vermeden gitsin. Gitti. Aldı gidiyor. Evet. Evet, aldı gidiyor arkadaşlar. Koparttı mı? Kurtardı mı acaba? Vay be. Kurtarmış. Voley'i kopartmış. Nasıl becerdi ya? Çok ilginç. Diğer oltaya vuruş var.
Evet balıkçı dostlar. Bugünlük bırakıyoruz artık. Akşam saati geldi. Ben de sıcağın altında bayağı bir kaldım. Epeyce de yoruldum. Bugünlük bırakacağım. Çok da balık çalışmadı zaten. Önceki gittiğim meramı su çok yükseldiği için artık kaybettim. Geçecek hiçbir nokta yok. Çok fazla yüksek su var. O yüzden o bölgeye bugün olta atamadım. Farklı bir bölgeye geldim. Bu bölgede de balık çok fazla çalışmadı. Bir tane güzel boylarda balık aldım. Diğerleri küçüktü. Bugünlük bu kadar. Nasip diyelim. Başka avlarda, başka meralarda görüşmek üzere. Herkese rast gelsin.